Merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile'de depo taktiği ve snip taktiği nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Şimdiden abone olup like atan herkese çok teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Kadro yorumlama e, videosu gelsin ister misiniz? E, kadro yorumlama videosu için e, bana oyundan istek atarsanız çok sevinirim. Şu an altı arkadaşım istek attı. Yani bu sayı yirmi olunca kadro yorumlama videosu yapmak istiyorum. Öneri falan söylerim. Yani işinize e, yarar bence. E, şimdi snip taktiğini göstereceğim ve sonra depo taktiğini göstereceğim. Kadro kurma görevi e, daha gelmedi. E, yani geçen seneki gibi e, bölümler halinde gelmedi. Ne zaman gelir? Yani perşembe günü falan e, gelirse çok iyi olur. Ben o gün bekliyorum. Yani E A e, artık perşembe gününün getirmesi lazım. Öncelikle snip taktiğini göstereceğim. E, yetmiş sekiz gen, fiyat otuz K. otuz K yapıyorum ama otuz K yapmamın sebebi oyuncuları görün. Yani hangi oyuncuların e, bu taktikle alındığı. Yani on K'ya kadar bile ben oyuncu alıyorum bu taktikle. Yani bu taktik bayağı güzel. Aldığım oyuncuları da göstereyim mesela. Hep e, on K, yirmi K civarı falan işte bu oyuncuların hepsi. Yani bu oyuncuların fiyatları yavaş yavaş da artıyor arkadaşlar. Yani ilk taktiğimiz bu şekilde. Hasat Festivali etkinliğinden oyuncular da var burada. Birkaç kez böyle yenileyin. Zaten videolarımda biliyorsunuz yani iki üç dakika sonra pazar yenileniyor ve bütün oyuncuları almaya çalışıyoruz ama tabii bizden hızlı olan kişiler de var. Yani ilk taktiğimiz bu şekildeydi. Bu şekilde yapıp Şampiyonlar Ligi oyuncularını da alabilirsiniz. Hasat Festivali etkinliği oyuncularını da alır, alabilirsiniz. Ee, şunu fark ettiniz mi bilmiyorum ama yani e, Şampiyonlar Ligi oyuncuların fiyatları gitgide artıyor. Bunun sebebi bence kadro kurma görevinin e, yaklaşmış olması. İkinci taktiğimizi söylüyorum arkadaşlar. Minimum şurayı şey ratingi seksen gen yapıp e, şurayı yüz otuz K yapın. Ve şöyle oyuncular var. Bence seksenlik Pedri'yi yakalayabiliyorsanız yakalayın arkadaşlar. Bence e, seksenlik Pedri'nin fiyatı da gitgide artıyor. Bekleyin, e, şu internet sorununu çözüp geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte görüyorsunuz. Mesela yüz on beş K'ya Akpo'yu alabilirsiniz. Yani yüz on yedilik Verbik'i alabilirsiniz. Yani e, Sidorçuk da var. Şu oyuncudan en kötü bir tane alın. Ben bundan daha alamadım. Yani bu snip taktiğiyle ben de alacağım ama param yok. Yani coins kastığım vakit ben de alacağım. Ama şu taktiğimize geri gelelim. yetmiş sekiz rating. otuz K. Ben bunun üstünde çok duruyorum mesela. Yani bu taktiği daha çok seviyorum. Şöyle birkaç kez yenilerseniz güzel oyuncular yakalarsınız.
E, şimdi tamam, snip taktiğini e, artık geride bırakalım. Siz onu yapın bence arkadaşlar. Çünkü e, çok iyi oyuncular var. Ben de yakaladım, gösterdim zaten daha yeni. E, arkadaşlar şimdi depo taktiğini göstereceğim. E, öncelikle e, ikonlarda şu an İngiliz oyuncular var. Yani biliyorsunuz İngiliz oyuncuların fiyatları arttı. Daha önce Fransız oyuncular gelmişti. Yani muhtemelen bu hafta Almanya, e, İspanya, İtalya üç lig, üç e, ülkeden oyuncular gelecektir. E, siz şurayı Almanya, İspanya, e, bir de İtalya yetmiş beş gen oyunculardan alın. Yani yedi sekiz tane alın arkadaşlar. Paranız varsa daha da çok alabilirsiniz. Şöyle altı K yaptığımız vakit e, çıkacak mı bir bakayım. Aynen, mesela arkadaşlar Hoffman var. E, Bittencourt var falan var. E, Verdi falan var. Yani öncelikle şu mesela üç tane ülkeden Almanya, İspanya, İtalya yetmiş beş artı oyuncuları alın. Çünkü e, ikonlar galiba Perşembe günü falan yenileniyor bir daha. Yani e, Fransa geldi, İngiltere geldi. Şu an ülke olarak, e, uyruk olarak Almanya, İspanya, İtalya'yı bekliyorum arkadaşlar. E, bu şekilde e, bir de şey göstereceğim. Mesela liglerden nasıl depo yapılır. E, biz... Evet arkadaşlar, e, kaldığımız yerden devam edelim. Özür dilerim bu internet sorunu için. Yani videodan önce denedim, böyle şeyler olmuyor ama video esnasında çok oluyor. Yani şu an bile hala var. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum şu an. Şöyle aldı ama biraz geç alıyor. Mesela İtalya oyuncularına yönelebilirsiniz. Şöyle almaya devam edelim. Arkadaşlar bunlar ülke depo taktiği. Şimdi e, liglere geleceğiz. E, ligi İngiltere'den bu hafta alamayız. Çünkü ikonlarda İngiltere olduğu için, ama ligi La Liga yapalım. Şuradan yetmiş beş artı. Ya fiyatları hemen hemen beş bin, beş, beş buçuğa biz almışız. Yani siz şurayı yedi bin yapın. yedi binin altındaki yani oyuncuları alın arkadaşlar. Ya bende para kalmadı. Bakın mesela şu yetmiş sekizlik Rigoni'yi almanıza gerek yok. Mesela Kike Garcia'yı alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü uyruğu da İspanya. E, ligi de La Liga. Yani iş yapar. Yani liglerden böyle depo taktiği yapabilirsiniz. Bir de mesela hani Almanya gelmediği için Bundesliga'dan mesela yetmiş beş artı. Mesela fiyata hani yine yedi bin girelim. Daha düşüğe de vardır. Mesela şu Baumgartlinger'i almanıza gerek yok arkadaşlar.
Mesela Pacienza'yı alın bence. İyi çünkü. E, liglerden bu şekilde depo yapabilirsiniz. Mesela İtalya Serie A'ya, Serie A'ya da göz atalım. yetmiş beş mesela. Şuraya yedi bin yapalım. Arkadaşlar kadro kurma görevleri geleceği için yani yetmiş beş e, artı oyuncular değerli olacak. Yani yetmiş dört, yetmiş üç, e, yetmiş ikilik oyuncular almayın. Mesela arkadaşlar İtalya Ligi'nde şöyle bir oyuncu varmış. Lago Falque diye. Bence bunu da alabilirsiniz. Yani kadro kurma görevi geldiğinde e, bunlar e, fiyatlarını ikiye katlayacak. Mesela şu Marusik'i almanıza gerek yok arkadaşlar. Miguel Veloso'yu alın. Mesela şöyle uyruklu oyuncuları almanıza gerek yok. Mesela Arjantin, şey Uruguay, Arjantin, Kuzey Amerika'ya, Güney Amerika oyuncuları pek yani pahalı değil bu oyunda. Yani size gösterdiğim şekilde Almanya, İspanya ve İtalya bence kadro kurma görevlerinde geldiği vakit fiyatlarını ikiye üçe katlayacaktır. Arkadaşlar depo ve snip taktiği bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.